Neden Türkiye'ye nazaran yurt dışında tatil hem daha avantajlı hem de daha cazip hale geldi Sümeyra'cığım?
Çünkü insanlar artık kültürel, farklı kültürler görmek istiyorlar. Ee, ekonomik anlamda da ulaşılabilirlik Türkiye'de şu an çok zor olduğu için yurt dışındaki tatiller daha cazip hale gelmeye başlıyor. Örneğin şu an ülkemizde sıcak hava balonu on dört bin, on beş bin bantlarındayken Mısır'da ya da Dubai'de bunu çok kolay üç bin, dört bin, beş bin gibi fiyatlara ulaşabiliyorsunuz. Yani ülkemizdeki insanlar, e, az parayla çok şey yapma ihtiyacını şu an yurt dışında karşılayabiliyorlar ne yazık ki. Ondan ziyade bir sosyal medya algısı var. İşte Dubai'de Burj Khalifa önünde bir fotoğraf çekilmek ya da piramitlerin karşısında bir <laughs> fotoğraf çekilmek insanlara şu an cazip geliyor.
Yani diyorsun ki artık yurt dışında tatil daha bilinmedik, daha yeni yerler keşfediyoruz falan, daha özel geliyor hepimize.
Yani aslında birazcık da tatil rotaları pandemiden öncesi ve sonrası diye biraz daha değişti. Pandemiden önce daha Avrupa'yı tatiller, daha lüks, daha para harcanılabilen tatillerken şu an daha işte çölvari, safari, e, Mısır, Dubai, Arabistan bu şekilde tatiller daha popüler hale geldi.
Yine.
E, o yüzden insanlar keşfetmeyi, seyahat etmeyi şu an tercih ediyorlar.
Biz turizmle ilgili merak edilen birçok başlığa Sümeyra ile değindik. Siz de yorumlarda merak ettiklerinizi yazın, cevaplayalım.